Sultanı istediğimiz yere doğrulttuk. Doğrulttuk ama Mesut'a hamle yapacak mıdır?
Yapacaktır. Sultan gençtir ama cevvaldir. Dediklerimi çift işitti, çift tarttı. İnanmasa dahi biz şüpheyi içine ektik. Biz ya da İlhanlı, hiç fark etmez. Sultan Mesud'un ölüm fermanını vermek zorunda kalacak. Ve böylece bu da bizi sultana götürecek. Ve sultanı onlardan evvel bulacağız. Eğer ki Sultan Mesud'u tahta koyarsak, o vakit Konya bütün fetihler için ne gerekiyorsa sağlayacaktır.
İnşallah beyim.
İnşallah, İnşallah.
Amcam bana her daim her şey devlet işimedir. Kansız hakimiyetler sadece çocuk meseleleri içindir. Salevi!
Sultanım.
Amcam Mesut boğularak infaz edilecek.
Sultan Hazretleri.
Hamleyi yapanın kim olduğunun hiçbir önemi yok. Mesut yaşadıkça her daim hakimiyetim için tehdit olacak. Bugün olmazsa yarın. Yaşadıkça onu kullanacaklar.
Sultan Hazretleri.
Tek bir kelam daha edersen seni de hainlerden sayarım. Hainler gibi senin de kelleni gövdenden ayırır, Konya'nın girişine asarım. Vezir.
Sultan Alaeddin Hazretleri ne emrederse. Sadık nökerlerden bir birlik toplayın. Mesele bitende dilleri kesilip gözleri oyulacaklardan. Kaleköy'deki konağa gideceksiniz. Şimdi beni iyi dinleyin.
Hazırlıklar tamam mı diyesiniz?
Hazırlıklar tamamdır beyim.
Eyvallah.
Beyim destur var mıdır?
Gelersin Boran.
Beyim, Sultan Mesud'u Kaleköy'deki konakta tutarlar.
Güzel. Haber geldi.
Sultan Mesud'un yerini biliriz. Şimdi muzaffer olmak için. Onu oradan alacağız. Ama varırken tedbirli olacağız. Sakın unutmayasınız. Haydi.
Beyim. Ya Alaeddin Bey, o ne olacak?
Alaaddin'i sen kurtaracaksın.
Nasıl beyim?
Hiç merak etme. Sarayda yalnız olmayacaksın. Alaaddin'in yanında asker kılığında Turhan vardır. Şamil de size gözcülük edecek.
Buyurundur beyim.
Eyvallah. Haydi.
Belli ki bugün cengimizi kalemle değil, pusatla yapacağız.
Osman Bey!
Osman Bey nerededir Dursun Fakı?
Seni ne alakadar eder Bayındır Bey?
Hiç. İki çift kelam edecektim. Ziyanı yok. Sonra ederim. Ama illaki ederim.